Evet, geldik Zodyak dünyasının en temizlik timsali, en düzen muciti, en kardan kadını. Tabii ki kim? Divamız Başak kadınlarını anlatıyorum. Başak kadınları bir kere her şeyden önce gizli liderlerdir. Sizi farkında bile olmadan, ruhunuz hiç duymadan, hiç hissetmeden çekip çevirirler bir güzel. Ama bunu böyle bilinçsizce yapıyorlar. Yani istemsiz yapıyorlar. Doğuştan gelen bir yetenek, bir dürtü gibi düşünebilirsiniz bunu. Aynı zamanda böyle hayatında hataya, yanlışa asla yer olmayan kadınlardır. Hem salon hem ev kadını olur bunlar. Yani bir taşla iki kuş. Resmiyetten hoşlanır, asla gereksiz samimiyet, laubalilikten hoşlanmaz. Böyle bir şey yaptığınız an direkt o buz gibi bakışları sizin üzerinize yöneltir. Kendinizi aptallığın vücut bulmuş hali olarak hissediyor bulursunuz kendinizi. Lafla peynir gemisi tabii ki yürümüyor arkadaşım. Bu kadına sevdiğini söylemeden önce hissettiriyor olman lazım, gösteriyor olman lazım. Başka türlüsü çok zor. Yani bunu bu şekilde ikna edemezsin. Hızlı ve tek gecelik aşk arayanlar başka kapıya lütfen. Bu kadın ömürlük aşkların kadınıdır. Güven ve sadakat olmazsa olmazı. Zaten bunlar sizde yoksa adam değilsiniz demektir. Başka kapıya, kendi kulvarınızda takılın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.